Evet arkadaşlar, hepinize hello. Biz geziye gidiyoruz şu an. Bilge beni almaya geldi ama geç kaldım. Beklettim. O yüzden gidince çekerim. Arkadaşlar, Merve yanımda. Merve, ben bunu YouTube'a koyacağım ama haberin olsun.
Koy, bir şey olmaz.
Tamam. Şu an bekliyoruz Neslihan Hoca'yı. Çoğu insan.
İnsancık.
Bu da biz.
Çek. Bebek tenimi çek.
Poz ver. <laughs> Bu bigodiyi göster. Rezil. Arkadaşlar şu an bindik gidiyoruz. Otobüsü göstereceğim. Dabbe. Vloguma el sallayın. Tekrardan YouTube'dasınız. Böyle yandım Allah. Oynasın zillere, ziller gelsin dillere. Yeter ki sen razı ol. Arkadaşlar moladayız. Tosya'dayız şu an. Tuvalete girdik ve 10 lira verdik amına koyayım. Çok saçma. Bir şişe 10 lira verdik. Arkadaşlar buradan Merve böyle bir şey almış.
Anırmayın ya.
Evet arkadaşlar, kahvaltıya kadar dayanamadım.
Kahvaltıda jelibon.
Evet. Çok açım. Şimdi göneyi dövmeyeyim de ne yapayım? Nerede bu? Bilemedik kıymetini. Aşk senin sevdi. Yar yar edalı yar yar yar. <laughs> Sana hayrım yok tarafından katledildim. Evet arkadaşlar, hala yoldayız. Vallahi açlıktan öleceğim Allah'ım. Böyle enayi. <laughs> Ben geceden yapmıştım. Senin bana hayrın yok. İnşallah varacağız. İnşallah postluk bir şeyler çıkar. Aşık oldum, gözlerine tutuldum. Alem ne derse desin, kız ben sana <laughs> vuruldum.
Ne güzel yerdim. İnan sana. Arkadaşlar 20-25 dakikaya <laughs> yemek yediğimiz yere olacakmışız. Amuk yolu bir aç. Çok aç. Oh shit arkada demek çok değişik bir görüntü. Bu ne kız böyle? Hep zehir zehir. Şuna bakın. Arkadaşlar bu şehri boykot ediyorum. Bu ne böyle? İnşallah hepsi filtrelidir yani. Şuna bakın. Karbondioksitten öyle. Kocaman bir de. Arkadaşlar Karabük Valiliği. Siyah. İnce bir espri yaptım anlayana.
Anladık gerizekalı.
Salaklar, size konuşmuyorum burada. Kameraya konuşuyorum.
Diyor ki karalar var.
Ya oğlum onda bir alakası yok ki. O hayır ya, şu üniversitedeki Karabük olayları.
Bence çekmelisin. Foto da çek.
Evet arkadaşlar, Çinlileri buldum.
İçiyor mu? Atayım mı?
At. YouTube. Ya.
Yeah.
Bir daha söyle. Bir daha, bir daha.
Sikoç, yeah. Bir daha, bir daha. Thank you, thank you. Sikoç. Sikoç. Thank you.
Sabah 6.40 ile akşam 5.20, 17.20 arasını gösteriyor.
Arkadaşlar yolları çok kötü, onu bir söyleyeyim. Normal çarşı işte. Arkadaşlar.
Ne güzel kibar kibar.
Kanalizasyon kanyonuymuş. Hello. Neyse. Arkadaşlar İzzet mi gerçekten? <laughs> Hocam bu caminin adı... Hocam caminin adı neydi?
İzzet Paşa.
He. İzzet Paşa Camisi'ndeyiz. Mehmet'miş pardon. İzzet Mehmet.
Evet arkadaşlar, şu an safran lokumu yemeye geldim. Turkish Delight. Arkadaşlar daha demin adamın lokumunu düşürüyordum.
Ama rahatsız olmuyorsan sıkıntı yok.
Ha. Evet, hala vlog çekiyorum. Bir şey diyecek misiniz? Safranbolu hakkında.
Safranbolu hakkında. Çinliler, Çinli bir tane oğlan var, çok yakışıklı.
Wow.
Sarı çay. Bir şey beni arıyor, bir dakika.
Evet arkadaşlar.
Efendim anne.
CD'ye benziyor.
Evet.
CD'ye benziyor.
Safran var, çok pahalı ve çok
Evet, tamam mıyız? Bakın arkadaşlarımız sizlere yöresel safran çayı ikram ediyorlar.
Arkadaşlar deniyorum.
Çayımız çok lezzetli değildir ama anlatımıma çayla başlayacağım. İşte çayımız, çiçeğimiz, baharatımız, evlerimiz, lokumumuz ve en son dağıtılan kuponlar hakkında birkaç cümle söyleyeyim.
Boş bir şey gibi. Sıcak su.
2-5 dakikayı geçmeyeceğim bir çiçek değil. Bu bir safran çiçeği. Yani şehrimize ismini veren çiçek bu çiçek. Aynı zamanda başlanan çay var ve tarihin birçok döneminde ilaç gibi kullanılıp insanların dertlerine deva aradı. Sadece bir lokum alma şansınız varsa bir lokum ücretini kolonya, yağ, sabun ve magnet koyarak ve 500 TL'lik hediyelik paketler yaparak da böyle setler oluşturduk. Değerlendirebilirsiniz değerli arkadaşlar.
Bir bitki arkadaşlar. Bakın soğan şekli verilmiş yağmiyede. Safran soğanı baz alınarak yapılmış.
Arkadaşlar şimdi konağa gidiyoruz. Konak gezecekmişiz. Oo, LC Waikiki adamdır. Üstündeki de LC Waikiki'den kankalar.
Demek ki burada
Dönme dolaba götürsünler. Ha, dönme dolap.
Abi çok
Arkadaşlar Göney yine bildiğimiz gibi <laughs> her yerde uyuyor.
Gene yine uyuyor. Şaka mı?
Arkadaşlar şu an yürüyoruz. Daha doğrusu gezmedik ya. Yürüyor.
Yani dedim ki
Evet kankiler. Konağa girdik. Ay şuranın aynasına bayıldım. 100 kişi çıktık herhalde. Ev neyim yıkılıyormuş. Oy.
Orta pencere üzerinde siyah yazılarla yazılmış tuğla, sol alt köşesinde Allah ve sağ alt köşesinde
Evet arkadaşlar, Hıdırlık Tepesi'ndeyiz. Tepesi mi neyse işte. Videoyu çekeyim.
Tek de buradan.
Böyle.
Sen neye gir kanala?
Arkadaşlar yemeğe geldik. Arkadaşlar yemeğim geldi. Sen ne yiyorsun Elifciğim?
Tavuk şişiyorum. Afiyet olsun.
Evet arkadaşlar cam terasa geldik. Evet çıkıyoruz. Şimdi şurada çatlasa hepimiz düşsek ölsek. Baba, ana. Ya ben böyle beklemiyordum. Ben daha şey bekliyordum. Vallahi düşecek gibi hissediyorum kendimi. Uy anam başım döndü vallahi.
Aşağı bak aşağı. Aşağı bak aşağı bak.
Kötürüm gibi.
Aşağı bak. Ondan şuradan.
Arkadaşlar şu an sanırım Amasra'dayız. Emin değilim. Biraz uyudum. Ve kendime geldim biraz da.
Şimdi turumuzu yapacağız. Kaleyi gezdireceğim sizlere.
Eyelinerımı da sildim.
Kemere köprümüz var. Kalenin denizin üzerinde 30 metrelik bir köprü var. Oradan size tavşan
Arkadaşlar Karadeniz.
Deniz görmemiş gibi davranmayın.
Görmedik ki.
Çöllük kurak yerde yaşıyor. Bozkır.
Abi dur gitme abi. Oy.
Deniz fenerine bak.
Hani kız? Ben denizden korkuyorum.
Osmanlı döneminde de sur duvarları uzatılıyor. Toplam 550 metreye yakın bir mahalle var. Evleri
Kemere Köprüsü.
Ben de bakabilir miyim?
Arkadaşlar daha demin Yunus gördük. Böyle indi çıktı. Ama şu an size gösteremem çünkü çıkmıyor yani.
Çek, çek, görünce hepsini dertlenecek. Oradan çek, buradan çek, var mı güzel bizden tek?
Arkadaşlar vapurdan indik. Aman ne vapuru, tekne. Gidiyor. Otobüs olduğu yere de. Yerini şahsen bilmiyorum, sadece yürüyorum. Sanırım kaybolduk biz.
Kimse de yok yani. Gürkan dedi ki düz gidin, düz gittik ama burası değil. Abi bir şey soralım.
Abi ya bir şey sorabilir miyim?
Otogar ne tarafta kalıyor?
Bir dakika abla. Buradan caddenin başına gidin. Sağa dönün. Dört yoldan tekrar sola dönün. Burada ileriye doğru gidin. Çok terste.
Tamam. Tamam.
Ulan Gürkan, Gürkan.
Buradan dümdüz gidin.
Ha dön. Uf.
Ama hangi çağ? İlk ara mı acaba?
Arkadaşlar. Ama
Ya saat 7 oldu.
bir şey diyeyim mi? Ben böyle olacağımı biliyordum. Çünkü bu tarafta değil. Ben Gürkan sözüne güvendim de yürüdüm.
Ne bileyim ben sen biliyorsun diye yürüdüm.
Gerçekten adam da dediği gibi çok ters bir noktadayız şu an. Neyse bakalım.
Nerede?
Evet arkadaşlar yolumuzu bulduk. Sonra sonra Bağdat bulunurmuş.
O kadar mı söyle?
Bulduk. Bir de şu şeyim düşmüş.
Ay biz Cemre'yle kaybolduk biliyor musun?
Birisi buldu. Dede bize düştü de.
Bildiğin kaybolduk.
Gittik onu aldık. Çoğu kişi de kaybolmuş zaten. Tek kaybolan kişi biz değilmişiz.
Millet de dedi ki, dedi biraz.
Gidiyor. Arkadaşlar yemeğe geldik ama geç kaldık.
Allah'ım heyecanla Adana mı dediler? Evet dedik.
Evet kankiler. Yemeğe yedik. Ben Adana yedim. Çok acıydı ama olsun, bir şey olmaz. Şimdi zaten geç kalmışız yemeğe de.
Adam akıllı cevap vermiyor.
Gidiyoruz. Yani gideceğiz daha doğrusu. İstanbul'dayız tekrardan. Bir de değiştirdim. Bir şey
Telefonu sonra ben çevireyim.
böyle.
Sevdiğim bir tanesi, kar tanesi tanesi de seviyorum güzelleri.
Dikkat et, bak kapıda yazıyor 10 numara.
Arkadaşlar benzinlikte durduk yine. Çünkü mola verdik. Ve yine tuvalete girdim, şaşırmadım. Bıktım artık. Bugün yemin var ya, işemeyi 100 lira falan gitti herhalde. Her yerde zaten adam akıllı tuvalet yoktu. Ve iğrençti pislik. Çok kötüydüm yani, sıkışmaktan kabuz oldum. Çok kötü. Allah'ın belaları. 10 lira ne alaka? Biri 10 lira, biri 13 lira. Bir insan bokuna bu kadar önem veremez abi. Evet arkadaşlar. Birazdan
Birazdan değil, yarım saatte varamadık ama.
ineceğiz. Geldik. Ama biz ALS'nin daha da gelemedik de.
Gelemedik hala.
ALS'nin orada ineceğiz.
Biz Çorum'a geç kalacağız.
Evet arkadaşlar.
Biz Çorum'u çok özledik. Gerçekten inip şimdi öpeceğim, az kaldı yerleri. Bacaklarımı hissetmiyorum. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Böyle kasıldı yani. Yürüyemeyeceğim. Ve çok uykum var ve su içmem gerek, tuvalete gitmem gerek. Evet arkadaşlar, eve geldim, üstümü değiştirdim. Ve bacaklarımı gerçekten hissetmiyorum yani şu an. Basacağım ama yani yok gibi. Ve o kadar çok canım acıyor ki bastığımda. Ben zaten uzun yolları gelemiyorum. Gelirken de böyle iki büklüm uyuduğum için iyice mal oldu bacağım yani. Çok kötü kasılıyor. Genel olarak şimdi geziden bahsedeceğim. Biz 2600 lira verdik. Rehber de vardı. Rehber bir yaramadı. Çoğu kişi aynı fikirde zaten. Safranbolu gerçekten rezalet. Bir yok. Sakın gitmeyin. Yani sadece taş yani. Taştan in çık in çık iflas. Her yer birbirinin aynısı. Çorum'a kurban olun yani. Çorum'a kurban olayım ben. Amasra güzeldi ama Amasra'nın da fiyatları yine çok kazık ve iki yerinde arkadaşlar asla tuvaleti yok. O kadar turistin gelmesine rağmen hani siz UNESCO şehrisiniz ya, bu musunuz amına koyayım? Bir tuvalet 10 lira, 13 lira. Bir insan gerçekten neden bokuna bu kadar önem veriyor? Ben bunu anlamadım. Yani önem vermeyi de geçtim. Tuvalet yok abi. Pislik içinde her yer. Bir yere işemek istiyorsan para vermek zorundasın. Benim zaten sürekli çişim geliyor amına koyayım. Sürekli sürekli 10 lira ver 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 ver. Bu nereye kadar gidecek böyle? Çok kötü yani. Ve Amasra'nın fiyatları çok kazık. Örnek vereyim. Bir mısır küçük boyu 50 lira. Bizim buradaki dayıdan biz 30 liraya alıyoruz amına koyayım. Onu geçtim, midye 15-20 lira. Diğer ürünler falan fistan bir balık arkadaşlar 800 lira falandı. Ve nüfusu da az. Güzel ama çok kazık yani bence. Bilmiyorum. 2600 liraya bence değmedi. Kahvaltı falan çok şeydi yani. Kötüydü. Hocalara iyiydi sadece. Hocalara melemen falan fistan bayağı bir seçenek. Bizim önümüze şey koydular. Yani ortaya koymuşlar. Zaten kaç kişiyiz ama. Herkes bir şey alsa bitiyor yani. Bir şeyle mi doyacağız biz?
Öğle yemeğinde iyi ki pide seçmişim. Çünkü diğerlerininki bu kadardı. Pilav yemin ederim bu kadardı. İki kaşığı toplasan anca eder. Akşam yemeği iyiydi. Ben Adana yedim. Yani o da çok doyurucu değildi bir şekilde ama yine de pidesi. Yani güzeldi yemek. En iyisi akşam, sonra öğle, sonra sabahtı. Sabah rezaletti. Öyle yani. Keşke bizimkiler de olsaydı yani.
Sunsets we wander through a foreign town.
Ama size aldıklarımı göstereceğim. Şimdi. Evet arkadaşlar, ilk şeyden başlıyorum. Bunda kahve var bu. Ha bir de safranı çok övdüler. Safran tek burada oluyor falan fistan ama öyle bir şey değilmiş. Çok pahalı bir şey. Bunu deneyeceğim. İlk Ceren'le deneyeceğim büyük ihtimal. Safranlı kahve. Sonra burada bir tane anahtarlık Safranbolu. Sonra bunu anneme aldım. Çünkü annem bu tarz şeyleri seviyor. Belki annem beğenmezse başkasına veririm. Yani çok da önemli bir şey değil. Beşiktaş bayrağı. Ondan sonra bu da Safranbolu şekerlik. Kapağı var işte. Şimdi bir de çok para harcadım yani. Tüm param bitti. Burada da safranlı lokumlar var. Sanırım 3 kaymak bir safran mıydı? Öyle bir şey. Ama yani burası uyguna geliyor. Bu dörtlüsü 350 liraydı. Bir de 2 tane magnet aldım. Onlar da böyle. Şimdi diğer poşetimize geçelim. Şimdi arkadaşlar bir tane de Amasra'dan magnet aldım. Böyle. Bu özel bir hediye. Açmayacağım ama. Sizi ilgilendirmiyor diyormuş. Açarım da açmıyorum. Sonra kendime şahmeran aldım kankalar. Mezuniyete takarım diye. Zaten buradan da alacak. Bunda 180 civarı bir şey. Bunların hepsi 50 lira. Şu 35. İkisi 50 lira. Teki 30. Kahve 80 lira. <clears throat> Ondan sonra bu özel hediyeyi söylemeyeceğim. Bunda 50 lira. 60 ile 50 oldu. Buradakiler de Ceren'e, Elif'e, Alara'ya, Ceren'e.
Çıkar. <laughs> Gerizekalı, ben poşetin üstüne oturmuşum. Bir de böyle yola giderken hep şey oluyor. Mesela böyle işte yolluk alıyorsun ya, o yolluk benimle beraber geri geliyor çoğu yani. Allah'tan bu sefer çok bir şey almamıştım. Yani oh, soğuk değil ama bunu yani içmedim arabada. Aman otobüste. Şimdi bunlar da veletlerin. Biri böyle bir taç. Bir de hediyelik gerçekten hiçbir şey yok ve güzel olan her şey çok pahalı. En baba 200'den başlıyor. Ben herkese 200'e bir şey alsam what the fuck yani. Bu. Bir de işte şu. Dediğim gibi her şey çok pahalı. Ben kaç lira götürdüydüm? 1200 kendim çektim. 500'e ben verdim. 200'ünü harcadım. Buradayken. 1700, 1400 lira falan var işte. Ha, 1400 lira. 1400 liradan sadece 100 lira falan kaldı herhalde yani. <sighs> Karttan da harcadım. 200'e yakın bir şey herhalde. Yani böyle fiyatlar gerçekten çok kazık. Her şey çok kazık. Böyle köy gezdik. Saçma salak rehberinden mi alamına koyayım. Ondan sonra Kristal terasa gittik. Orada da yemin var biz otobüs kazası olacak. Zaten siktir yer. Ayıptır söylemesi. Böyle bir anda durdu. Bizim şoför de mal gibi. Böyle bir anda durdu. Biz böyle gittik yani. Çok oynadık otobüsün içinde ama çok daraltıcıydı. Bizim oradaki prizler çalışmıyordu. Rezil olduk. Ondan sonra şu ters düze mi ne box ona gidecektik. Ona da gitmedik. Hem zaman yoktu hem de girişler pahalıymış. Hoca dedi ister yani gitmezsiniz falan filan işte dedi işte. Başka orada öyle abartılı bir şey gezmedik. 2600 nerede ben hiç anlamadım. Sonra Amasra güzeldi gerçekten. Tekne turu falan. Bir de arkadaşlar Yunus gördüm. Bunu diğer videoda söyledim ama. Çok. Keşke onları yakından çekebilseydim. Ama böyle hepsi böyle gösteri yapsaydı keşke böyle. Öyle yani. Şükür yeni telefondan ilk vlogumu çektim. Şimdi bunu acaba kaç kişi izleyecek? Bence en baba 31 atıyorum. Herkes görüyor. Sözde destekçi destekçi. Neredesiniz lan? Neredesiniz? Hiçbiriniz izlemiyoruz ama koyayım. Neyse çok da umurumda, benim için ana oldu zaten. İzleyenleri öpüyorum. Hadi bay bay.
Bizimle geleyim. Susma, Hadi konuş, dökülsün kelimeler. Sende var bir susuş, ihanetin sesi.